Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Güzel bir hafta sonu olsun inşallah. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bir ter idmanı gerçekleştirecek. Önümüzde Antalyaspor maçı var. Tabii Antalyaspor maçı özellikle sezonun bu devrenin son maçı gibi düşünmemiz lazım. Ondan sonra transfer dönemi başlayacak ve yeni bir dönem, yeni bir gelişme. Hatta Şenol Hoca pazar gününden sonra farklı bir dönem başlayacak diye de resmen açıkladı. Tabii Trabzonspor takımımızın muhtemel kadrosunu değerlendireceğim. Öncelikle Savic'in, Okay'ın, Draguş'un gene oynama ihtimalini zayıf görüyorum. Bugün bir ter idmanı gerçekleştirilecek. Bu ter idmanından sonra sizlere daha net bilgiler vereceğim. Öncelikle yayınımızı beğenmenizi, bizi takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Sayımız çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Burada hem flash iki tane isimde ayrılık var. Büyük ihtimalle 1-2 gün içerisinde bile gerçekleşebilir. Önemli detaylarım var. Artı Trabzonspor takımımız transferde yeni rotasını çizdi. Bu rotasını sizinle beraber paylaşacağız. Yeni isimler mi, eski isimler de gidiyoruz. Araya yeni isimler de girecek. Özellikle stoper konusunda birkaç gün içerisinde bir hareketlik bekliyorum. Onun altını çizeyim. Ayın 13'ünü işaret etti Şenol Güneş. Bakalım ayın 13'ünde neler olacak, bunu da göreceğiz. Şimdi arkadaşlar, Antalyaspor maçında özellikle başkanları bir açıklamada bulundu. Yani yenmeye gideceğiz dedi. Puan almaya gideceğiz dedi. Bizim de özellikle Alanyaspor maçını kazandık. Antalyaspor'la bunu biraz taçlandırmamız ve ligi öyle veya böyle en artık bu devreyi galibiyetle bitirerek bir rahat nefes almamız lazım. Dün çok kötü bir gün geçti. Andreasson transferi bitti dediğimiz isim maalesef son dakika adam Anderlecht takımı girdi, aradan cımbıza çekti. Ben şunu söylemek istiyorum. Dün canlı yayın yaptık. Canlı yayınımda da söyledim. Dedim ki Anderlecht takımı Trabzonspor'dan nasıl transfer çalımı yapabiliyor ya? Anderlecht takımının böyle bir hani nasıl benim elimden oyuncuyu alabiliyor yani? Ben bunu kabul edemiyorum gerçekten ve biz burada biraz yavaş davrandık. Biraz ekonomik problemlerimiz var. Acaba diyorum tereddütte mi kaldık da oyuncu o ara gitti? Çünkü oyuncunun boyu, ayaklarının kötü olması biraz ben bunları dillendirdim. Bazı dillendirenler de vardı benim dışımda. Ve burada yeni bir strateji, yeni bir planlama söz konusu. Yeni bir strateji, yeni bir planlama söz konusu. Bakacağız buradaki Trabzonspor takımımızın hamlesine. Şimdi Santos'ta da olumsuz bir haberimiz geldi biliyorsunuz. Oyuncudan kulübünden teklifini yükselt de gel bana dedi. Bu şekilde ben sana vermem dedi. Ve dünkü flash kararda oyuncuyla alakalı bir durma kararı aldık dedim. Bunu sizlere özel bir bilgi olarak dün ben bunu söyledim. Bugün bu konuşulur büyük ihtimal. Dün ben bunu size söyledim. Flash özel bir bilgiydi. Teyitli bir bilgiydi. Durma kararı aldık dedim ve biz şu an hücum bölgesinde Peter Hugo mu artık nasıl okunuyorsa gittik, kiralama teklifinde bulunduk. Oyuncudan haber bekliyoruz aslında. Hala oradan net bir şey gelmedi. Biz daha önce ilk istediğimiz isim Zubkov'du. Santos'tan gelen kötü haber, özellikle o paranın 8 milyon dolarların olduğunu gördük. Ne yaptık arkadaşlar? B planımız tekrardan Zubkov'a bir teklif yapacağız. Zubkov'la tekrardan gündemde tekrar Zubkov giriyor. Ben Trabzonspor takımımızın 1-2 gün içerisinde yeni isimleri de dahil ederek transferde yeni bir rota çizeceğini düşünüyorum. Benim bildiğim kadarıyla Tormena hala listemizin başında. Tormena ile alakalı da gene size önemli bir bilgi vereceğim. Yurt dışı kaynaklı bir haber sitesi Tormena'nın takımdan ayrılmasına kulübü okeyledi. Tormena şu an satış listesinde. Tormena'yı Trabzonspor takımımız alabilir. Oyuncunun satış listesinde olduğunu Rus siteleri tarafından verildi. Ve bu isim bizim için yakın bir isim bize. Biz bu ismi tekrardan görüşme kararı aldık. Artı Kevin Diks'le de önemli gelişmeler var. Oyuncudaki bu parasal sıkıntılar falan filan derken Andreasson olmamasıyla beraber Kevin Diks'e de bir dönüş yapıldı. Rotamız gene başa dönüyor gibi gözüküyor. Kevin Diks, Tormena, stoper'de özellikle iki isim Trabzonspor takımımızın gündeminde şu anda. Zubkov'a yeni bir teklif yapma planlamamız var şu anda. Bir tarafta da arkadaşlar sol bekte de Onyemaechi. Şu an bizim konuştuğumuz isimler bu. 8 numarayı çok fazla soran arkadaşımız var. Dün canlı yayınımda da 8 numara abi 2025'e girdik biz hala 8 alacağız diyen arkadaşlarım var. Kesinlikle ben de sizinle hemfikirim. 8 numarayı ben olsam 8'e alırım. Ondan sonra transfer yaparım. Bu takıma 8 numara almadan bu devreye de girersek gerçekten skandal olur. Gerçekten büyük bir hata yapmış oluruz. Bu yarışta oynamak istiyorsak bizim oyun zekasına, oyun aklına, o tarz bir futbolcuya ihtiyacımız var. Lider oyunculara ihtiyacımız var. Bakın Savic döndü. Döner dönmez maçtan önce takımla toplantı yaptı. Sahada hoca hemen Savic'i yanına aldı, bir toplantı gerçekleştirdi. Yani oyuncu tecrübeli bir oyuncu, kariyerli bir oyuncu, liderliği seven bir oyuncu. Geldiğinde fark oluşturacak ama sakatlanmaması lazım. Ben Antalyaspor maçını onun için beklemiyorum onu. Bugün bir tercümanı yapılsın. Ben sizlere net kadroları vermeye çalışıyorum. Allah'a şükür de bu sene özellikle yine yanılmadık. Çoğu kadroda %95 oranında tutturduğumuzu düşünüyorum. Gene sizlere ben muhtemel kadroları vereceğim. Antalya cephesinde değerlendireceğim ama ben burada transfer politikamızda şu an bu şekilde görüyorum. Onyemaechi'da fiyat ortada. Adamlar parayı peşin istiyorlar. Peşin istedikleri için de biz biraz sıkıntı yaşıyoruz. Bu peşin para işini çözerlerse ben Onyemaechi transferinde biteceğini düşünüyorum. Mustafa Eskihellaç için de gene aynı şekilde devam ediyor. Mustafa Eskihellaç da gene bir tarafta bulunuyor. Özellikle şimdi içeriye döneceğim. İçeride önemli ayrılıklar söz konusu. Çok önemli iddialar da var. Gelişmeler de var arkadaşlar. Biz Trabzonspor takımı olarak Şu anki planlamamız Tormena'ya gideceğiz, Zubkov'a gideceğiz. Onyemaechi sol bekteki birinci önceliğimiz. Bu 3 isim Trabzonspor takımımızın şu anki öncelikli isimleri. Araya yeni çerezler mi gelir? Araya yeni lejyonerler mi gelir? Göreceğiz. Dün çok fazla Eriksen sorusu vardı. Ben Eriksen'in bittiğiyle alakalı bir bilgim yok. Bir yöneticimizin söylemini biliyorum. İmkansız. Böyle demiş. Bizim muhabirimiz iddia etti. İmkansız. Bu çok değişik bir cümle gelebilir size. İmkansız. Niye imkansız? Para mı yok imkansız? Bize mi gelmek istemezler? Neden imkansız? Bu takıma çok iyi oyuncular geldi. Dünya yıldızları geldi. Eriksen'den daha kariyerleri de geldi. Daha da iyileri de alındı. Bakalım. Şimdi hayal kırıklığı var. Hayal kırıklığına uğramayın. Bakalım ayın 13'ü işaret ediliyor. Bakalım 2-3 gün içerisinde zaten transfer döneminde resmen başlayınca işimiz biraz da hararetlenecek. Trezeguet ile alakalı sizlere bayağı uzun zamandır video çekiyorum. Aktarıyorum. Oyuncunun özellikle devre arasında gitmek istediğini, kulübünde problem çıkarttığını, El Ahly takımıyla dirsek temasını hiçbir zaman bırakmadığını ve oyuncunun şu anki kulübüyle de problem yarattığını söylemiştim sizlere. Burada oyuncunun ayrılmasını bekliyorum demiştim ve nitekim gene o ayrılık haberi geldi. Trabzonspor takımımızda Trezeguet'de artık final zamanı. Trezeguet'de artık anlaşmak üzereler. Aradaki rakamlar 100-200 bin eurolara kadar inmiş. Burada kulübümüzün Trezeguet'den alacağı parayı bir oyuncunun taksitinde kullanırlar diye düşünüyorum. Maalesef Trezeguet'i bedavaya kiraladık. Şimdi de çok uygun bir fiyata Trezeguet'i vereceğiz. Yani 1,5'lar, 1 milyon 7'ler, 2 milyonlar bana göre Trezeguet bedavaya gidiyor gene. Gene bedavaya gidiyor. Trezeguet gibi bir adamı yemin ediyorum size Trezeguet'i ver El Ahly'ye, gidelim şimdi alalım 5 milyon euro isteyecekler. Bak yemin ediyorum verelim 5 milyon euro isteyecekler. Ben o fiyatlar konuşulan 1,5'lar falan filan gerçekten skandal fiyatlar. Çok ucuz fiyatlar. Adamı da bedavaya kiraladık. Ben sadece şunu düşünüyorum. Biz bu oyuncudan para kazanacağız. Tamam 1,5-2 aldık diyelim. Bu kiraladığımız takımın oyuncusu şu anda. Onu nasıl halledeceğiz? Sezon sonu için mi satılık yapacak? Ben onu biraz merak ediyorum. Bir sezonda 3 takımda oynayamaz diye biliyorum. Trezeguet'de de böyle bir durum var. Dün çektiğim videoda şunu söyledim. Draguş'un da burada ayrılışı gündemde. Draguş idmanda çıkmadı özellikle. İdmana katılmıyor. Oyunda yok, kadroda yok. Hoca da onunla alakalı hani bizim aramızda olmayacak diyor. Maçta oynayıp oynamayacağıyla alakalı da bir açık kapıda bırakmadı. Draguş için de Cenova Başkan özellikle çok istiyor dedim. Resmi teklifte bulundu dedim dün biliyorsunuz. İkinci isim Draguş'ta da gene ayrılık çok yakın gözüküyor. Draguş'ta Trezeguet'de flash 2 ayrılık Trabzonspor takımımız her an açıklayabilir. Her an açıklayabilir. Barisic de bunların içerisinde tabii ki de ama Barisic şu sol bek muhabbetinden dolayı şöyle bir gitgeller var. Gitgeller var. Dün canlı yayınımda da biraz konuştum. Ya ben bir tane sol bek almışım Barisic. Bu adama para ödemişim. Peki ben bu adamı aldım buraya. Bu adama ciddi bir para ödedim. Yabancı kontenjanını yükselttim. Bu adamı kim niye istedi? Kim aldı? Bu adamı okey derken kimler okey dedi? Ben bu adamı hiç oynatmadan bir tane daha sol bek getirmeyi planlıyorsam buraya ve benim Barisic gibi bir oyuncum varken getirmişsem buraya oyuncuyu şöyle 2-3 maç arka arkaya oynatmadan gönderiyorsam bu bir ısraftır. Bu bir Trabzonspor takımımızın parasının çöpe atılmasıdır. Devamında bir takıma transfer yapıyorsun. Şimdi 20 tane oyuncuyla oynarsın. Bunun 3-4 tanesi genç olur. 17-18 tane oyuncuyla diyelim hadi kadroyu yaparsın. Biz sezon başı gidenler, devre arası gidenler, sezon sonu gidenler toplam 35 tane oyuncuya maaş veriyoruz. 35 tane oyuncunun maaşı, vergileri, menajer paraları bunlar ne oluyor abi? Dolu birleşiyor, birleşiyor, birleşiyor. Çığ, böyle kar topu misali büyüyor, gitgide büyüyor ve bu bizi çıkmaza sokuyor. Transferde bakın arkadaşlar. Kevin Diks gündemde tekrar. Tormena gündemde tekrar. Andreasson büyük ihtimalle Anderlecht'e gitti. Hemen stoperde değişikliğe gidiyoruz. Hemen eskiye bir geri dönüş var. Ya da bu haberler ya bizim B planımız var. Sakin oluna geleceğiz şimdi. Bugün biraz daha hareket bekliyorum. Aman ha sakin olun ben bu işi çözeceğim diyecekler diye tahmin ediyorum. Gündem birden hızlanacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani şu an çok da net hani yeni detaylarımız yok başka. Ben gene elimden geldiğince şöyle bir değerlendirmemi yaptım. Maalesef imzalar geliyor dedik, inandık ama büyük ihtimalle burada birazcık duracağız gibi gözüküyor. Yani Nwakaeme'ye bir sakatlık geçirse, Visca bir problem yaşadıklarında gerçekten oyunumuzda bir durum oluyor. Yani düşünsenize 35 yaşın üzerinde iki tane adamın ayağına bakıyoruz. Bu bize yakışmıyor. Daha genç, daha dinamik oyuncularımızın daha çok sorumluluk alması lazım. Muhammed Şam'ın artık devreye tam anlamında girmesi lazım. Evet asist yaptı. 6-7 tane asist var. Asist krallığına gidiyor. 3 tane gol attı Adana'ya. 3 tane asist yaptı Adana'ya. Tamam. Daha fazla asist yapsın. Ama oyun içerisinde de olsun. Bunu Şenol Hoca da söylüyor. Oyun aklım olsun diyor. Ben oyun aklı olsun istiyorum diyor. Evet asisti çok güzel. İkinci yarı güzel işler yaptı ama benim oyundaki aklım olsun diyor. O oyunu 10 numara oynatması lazım. Mesela Banza fırsatçı bir adam. Ceza sahasına daha çok top getirmemiz lazım. Çoğu arkadaşımızın söylemi 8 numara gelirse bunların performansı artar. Kesinlikle artar. Topu dağıtan ileride biraz daha ileride buluşacak Muhammed Şam. Biraz daha çok orta sahaya geliyor. Biraz daha ileride top aldığında Muhammed Şam tabii ki de daha etkili olacak arkadaşlar. Kesinlikle ben de böyle düşünüyorum. Kesinlikle buradaki tespitiniz doğru. Arkanın direnci olduğunda ben gol yemediğim her maç daha çok avantajlıyım. Ne zaman gol yedim? O topu gerçekten çevirmem gerekiyor. Hızlı oynamam gerekiyor. Ben o zaman problem yaşadım.
0-0 gene bizim için handikaptır. 1-0 geriye düşmek tamamen handikaptır. Bunları da göz ardı etmememiz lazım. Bunda da defansımızı, direncimizi kuracağız ki ilerideki oyuncularımızdan güzel şeyler gelsin. Bu da benim için önemli bir detay. Ben taktiksel de değerlendirmemi yapmak istedim. Ben elimden geldiğince sizlere gene gündemi aktardım. İnşallah videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hızlı, çabuk, güzel bir video oldu. Sabah videosu oldu. Herkese iyi seyirler diliyorum. Gün içerisinde yeni gelişmeler olursa karşınıza geleceğim ama şunu net bir şekilde bir daha söyleyeyim. Şu Anderson transferinde gerçekten son dakika golünü yedik. Bence herkes şok oldu. Kimse bunu beklemiyordu. Herkes oldu gözüyle bakarken elin adamı geldi, yapıştırdığı adamı aldı gitti. Anderson transferinde ama ben yine söyleyeceğim. Dün canlı yayında da söyledim. Her işte bir hayır var abi. Her işte bir hayır var. Çok da olmazsa olmaz bir stoper olduğunu da düşünmüyorum. Bakacağız, göreceğiz. Beğenmeyi unutmuyoruz. Takip etmeyi unutmuyoruz. Allah'a emanet olun.